İyi günler, TeknoDestek YouTube kanalından merhabalar. Bugün sizler için Samsung A02 modellerinde hard reset işlemleri hakkında bilgiler vereceğiz. Bildiğiniz gibi hard reset işlemleri cihaz arızalarında, teknik problemlerde, yazılımsal süreçlerde, servis işlemleri esnasında, servis sonrasında ve sizin tarafınızdan da uygulanabilecek bir işlemdir. Hard reset işlemleri cihazların genel olarak yazılımsal sorunlarını çözer. Eğer cihazınızda donanımsal bir sorun varsa mutlaka ve mutlaka servis desteği alarak profesyonel yolları izlemeniz gerekiyor. Hard reset yapacağımız cihazın öncelikle verilerinin yedeklenmiş olması gerekiyor. Önemli verilerinizi yedeklemezseniz sonrasında problem yaşayabilirsiniz. Ayrıca şarj değerinizin de pil değerinizin de %30'un ve %40'ın üzerinde olması da sağlıklı bir hard reset işlemi için uygun olacaktır. Hard reset yapacağımız cihazın öncelikle kapatılması gerekiyor. Hard reset işlemi yarı kapalı konumda ve Samsung cihazlarda dokunmatik menüsünün çalışmadığı bir ortamda gerçekleşmektedir. Cihazınızı kapatmak için önce güç butonuna, daha sonra da ses kısmı butonuna kısa bir süre basılı tutmanız gerekiyor. Ardından dokunmatik ekranınıza kapatma simgesi, yeniden başlatma simgesi ve acil durum simgesi geldiğinde cihazınızın ekranda bulunan kapatma simgesine basılı tutarak cihazı kapatmanız gerekiyor. Daha sonrasında bir sonraki işlem için de ses açma tuşu ile güç butonuna basılı tutmanız gerekiyor. Kurtarma ekranı gelene kadar bu işlemi sürdürmeniz gerekiyor. Kurtarma ekranı geldiği zaman da elinizi çekebilirsiniz. Bu ekranda dokunmatik menüsü çalışmıyor, belirttiğimiz gibi ses açma, ses kısma ve güç butonu ile işlem yapmaktayız. Açılan ekranımızda her zamanki gibi Wipe Data Factory Reset butonuna tıklamamız gerekiyor. Wipe Data Factory Reset butonu Samsung cihazlarda sıfırlama işleminin ilk adımını yapacağımız ekrandır. Burada farklı menülerde olsa da tıklamıyoruz ve hepsi cihazımızda bilmeden işlem yapıldığı zaman kalıcı hasarlara sebep olabilir. Bu noktada dikkatli olmamız gerekiyor. Bir sonraki ekranımızda ise Factory Data Reset diyoruz. Burada cihazınızın performans durumuna göre, anlık batarya sağlığına göre, depolama alanının boyutuna göre sıfırlama süreci uzayabilir de kısalabilir de, sabırla beklememiz gerekiyor. Eğer cihazınızda herhangi bir arıza yoksa tedirgin olmanıza gerek yok. Cihazınız her halükarda açılacaktır. Fakat cihazınızda bir arıza varsa ve bir donanım problemi varsa başta belirttiğimiz gibi bu işlem maalesef ki çözüm sağlamayabilir. Bu noktada beklememiz gerekiyor. Cihazınız açıldıktan sonra da tekrardan aynı ana menü karşımıza çıkacak. Burada Reboot System Now diyoruz. Reboot System Now dememizin ardından da cihazımız açılacak.
Burada da cihazınızı kurarak verilerinizi aktararak kullanabilirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bize her türlü teknik konuda bilgi alabilmek için 11858 numaralı hattımız üzerinden de ulaşabilirsiniz.